Oğlum ne yaptın lan?
Gamze'yi o Gamze'yi o zorbalığı kim yaptı?
Tekrarladın beni yine.
Kim?
Ebem. Oldu mu?
<laughs>
A B A B.
Bunu da taklit etseydim keşke. A B A B mi?
Ha neresi?
B arkası yok.
B.
Ona bakıyorum.
B arkası. Oğlum A niye boş?
Nereye bakıyorsun?
Sana bakıyorum sana.
B B B. Duvar var şu an önlerinde, giremezler.
Bak bakalım.
Mide çıkıyor. Mide çıkıyor. Mide çıkıyor.
Bağırma lan.
Gamze öldü.
<laughs> Sakin ol.
İlla ki herhangi bir sahnesinde
Dönüyor kanka, şorta dönüyor, şorta
Lan
saçma sapan.
dönüyor.
sen arkalayarak nasıl vuramadın orada?
Şorta dönüyor.
Sen beni gördün mü?
Ben Enes orada dursan orayı vururdum.
Bir E S bir body. Ben malım. Ben malım.
Aa!
<laughs> Bir insan nasıl her her roundda başka bir salaklık <laughs> yapabilir ya? Aa, sen bizim takımdaydın, pardon.
Niye gruba konuştun? <laughs>
Duvar at, duvar at oraya, duvar at. Öldü.
Hayır, siktir. <laughs> Atmış. Niye buraya duvar kurdu?
Can var mı? Gamze can, Gamze can.
Ee, yalvar. Yalvar. <laughs> Ya, yalvar.
<laughs> At lan. <laughs>
Lütfen der misin? Atmam ki. Lütfen diyeceksin.
At istemem ben de.
<laughs> Hiç
<laughs>
Önümden çıkıyor.
vermiyorum. Ay B giriyor, B giriyor.
Üç kişisiniz. Sokmayın.
Allah.
Ya oğlum buraya bak atmış.
Ya hadi gel la. Lanet olsun ya.
Ne oldu? Niye verdin?
Kişisel çıkarlarım uğruna sana can verdim. <laughs> Gamze Reis oynasa bir... İşte ben Sage oynayamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Porsche'yi e, Şahin olmak için zorlayamazsınız veya Tofaş. Ben Porsche'yim, anlıyor musun?
Ne diyorsun lan, ben ne alaka?
Niye Tofaş değilsin?
<laughs>
Öldük. Sen patlasaydın keşke. Aa, bana nasıl geldi ya?
Mükemmel.
elli.
Ee, sıfır.
Hepiniz öyle mi?
<laughs> Her gün asgari, her ay asgari kazanırsam e, birkaç yılda bir, belki birkaç yılda araba alabilirsin. Porsche belki birkaç yıl. yüz yıl falan.
Kaç.
Kaç yılda Porsche alacağım. <laughs> Birkaç yüz yılda falan olabilir belki yani.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Wow, wow, wow.
Wow. Wow. Yeah.
<laughs>
Ortada düştü.
İyi oğlum.
Wow. Ne yapıyor?
Kalan son.
Ya ama neden ölüyorsun?
Arkanda.
Koyarım.
Arkanda
Onu alamazsan
Benim
geldi.
orada.
max'ım bu kadar kanka, neden öldün?
Short'a pus.
Bir daha öldüremeyeceğim.
Short'a pus.
Orada ya.
Son otuz saniye.
Bu ne?
Dur dur dur.
Bunu kim attı?
O taraf, o taraf ben atmadım. O tarafı kapattım.
Oradan pikleme diye. Oradan pikleme diye attı.
Ya aldı ve...
Helal.
Vuramayacaksın sandım.
Yeah. Abi hayırdır?
Eksiye.
Tabii ki de yani
<laughs>
Hayırdır?
ben bir Porsche'yim. Anlamıyorsun. <laughs> Bu arada hayvan gibi pingim çıkıyor arada bir.
Alejandro'dan mükemmel bir arkalama ve öldü.
Şey, arkamda biri mi var?
Kanka.
Arkamda biri var. Biliyorum reload attığını, anladım. Yanlış duyduğumu düşündüm. O yüzden. <laughs> Ya sana yapar.
Sen kendine güvenmiyorsun. Biz sana nasıl güvenelim?
Ben hayat amacın beni zorbalamak olabilir mi? Böyle üç senedir falan yaklaşık.
Evet. Evet.
Tamam. Niyetini bilmek istedim.
Çok mu belli ettim?
<laughs> Evet.
Çok mu belli ettim?
Çok belli.
<laughs>
Kanka.
Nice.
Helalsin.
Helal Kadir.
Burası uyuduğum angle, gördünüz mü?
<laughs> Öldüğüm an mıdır peki?
Öldüğüm an.
Biri bunu alabilir mi?
Bana O P at bence Kadir. Ben bunu hak ettiğimi düşünüyorum.
Gel kendim at, kendimden atayım. Gel gel.
Hadi at at at.
Atma oğlum atma. Bir kişi bile vuramaz.
Oğlum sen Gamze'ye güven.
Para boşa gitti.
Abi bir şey değil mi? Furkan bak. Oğlum.
Heh, heh.
Ne yaptım lan ben sana?
İyi izle bak, doğruları söylüyorum. İyi izle öleceksin.
Kanka silah alma bari sen de onun yanında bekle. <laughs> Ulti oynarsın.
Ha bir can seksen.
Hayır. Ya hayır ya. Kim ulti attı ya şu ana kadar? Anla ki diye hatırlıyorum ya. Berika bu arada timing değil miydi tamamen?
Tabii efendim.
Kovan oldu ve bu senin peşinde hiç mi? Biliyorum bunu İbo var ya bak. İbo iki yayındır çok iyi oynadığım klipler var. Hiçbirini atmıyor. Gidiyor beni Instagram'a rezil rüsva ediyor. Millet beni linçliyor ya.
Bana ne amına koyayım?
İbo'nun vardır bir bildiği. <laughs> İbo bilir yazmışlar ya bir de. Orada mı? What the fuck?
Ya kırk sağından çıkar. Ne düşünüyorum.
Helal.
Ya yemin ederim muazzam ya.
O tuzağı oraya attığını bile unutmuştur şu an.
Ya Emre utan, bu adam Demir üç, utan utan. A S hoş geldin.
Helal.
<laughs>
Piklesem bu sefer de önüme geçtim
Bir de sizi öldü
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
vuramayacağım. Vuramadım diye ağlayacağım.
Bitirelim.
Bilmiyor musun ben seni?
Oğlum birisinin yirmi, birisinin otuz canı var.
Abi burası atak map'i, bilginiz olsun.
Zırlıyorsun ya.
Sen zırlıyor.
<laughs> Bekleyin, ben büyük böyle oynuyorum ki karşı taraf bizi mal zannetsin, gerizekalı sansın ama aslında değiliz.
Nasıl açamadın ya? Altı Tamam kardeşim.
Bak.
Üste de çıkmış.
Bu mesela ayrı bir taktik.
Aa bak.
Matrix'ten kim yazıyor? Ee, ünlem atıyorlar ya, o yüzden. Gir gir gir, koş koş, artık burada olduğumuzu biliyorlar. Girin oğlum, durma durma. Bir şey söyleyeceğim. Sizin orada beklemeniz ne oldu biliyor musun? Sanki biz e, Dust ikideyiz. Long'dan atak olarak T olarak başlıyoruz ve siz kapıda durmuşsunuz. Bu yüzden Long'daki herkes bizi öldürüyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Ben heyecanlandım. Takım başlayalım mı? Başlayalım mı? İlla. Başlıyoruz başlıyoruz. O şey de avanstı.
Gösterme. Alihan. Onu bize atma Alihan.
Oğlum ya! <laughs> Bir şey diyeceğim. Enes sen son iki gündür hayırdır? Hayırdır oğlum, ne oluyor?
Herkese bir H S koy.
Her sinirlendiğimde kameraya tekme atıyorum. <laughs>
Bence.
Enes gerçekten az kaldı.
Okan gel drone aşağı.
Ben ben A M
Ya drop atsana Kadir.
Teşekkürler.
kulaklar çıkmış.
Bağırma lan kulağımın dibinde.
Neyse atmasaydın da olurmuş ya. Yaz Emir. Eyvah. Eyvah. Neler söylüyor? Kaç moda Arkim'den makarna date yapacağım. Onan date'miş aşkım. Ah ulan, benim de eskiden ev arkadaşım vardı.
Aga be, aga be, aga be.
Bir şey diyeceğim, yemin ederim oyunum sorunlu bak. Allah belamı versin. Gör, görüyor musunuz?
Drone atacağım.
Böyle oldu bak. Mesela böyle ya, böyle
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
pingli oldu mesela.
Smoke'a baksın biriniz.
Biri site'da olabilir be.
Yakınlar Deadlock burada.
Ya kanka vuruşa baksana. Bak şimdi ben nasıl oynayayım ki?
Bağırma lan milletin içinde!
Sürekli tek yiyorum ya.
Ağlama hadi oyna.